Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün yine çok değerli bir konuğum var. Kendisi diş hekimi. Hocam hoş geldiniz. Beni kırmayıp katıldığınız için, yayınımıza katıldığınız için size çok teşekkür ediyorum. Kendinizi birazcık tanıtır mısınız?
Merhabalar değerli izleyenler. Ee, Ben protetik diş tedavisi uzmanı Hüner Elif Karabulut Abdioğlu. İstanbul'da Boğaziçi Diş Kliniği'nde protez üzerine çalışarak hastalarıma hizmet vermekteyim. Bugün Ahmet Bey'in kanalında Ahmet Bey'in sorularını cevaplayarak sizlere de dişle ilgili sorularınız için ışık olmaya çalışacağım. Buyurun Ahmet Bey, sizi dinliyorum.
Hocam hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk.
Hollywood Smile yaptırdıktan sonra doğal görünüm korunabiliyor mu yoksa tamamen yapay bir gülüş mü elde ediliyor?
Kesinlikle doğal bir görünüm sağlanabilir ve korunabilir. Burada amacımız zaten estetik bir gülüş yaparken aynı zamanda hastalarımıza doğal olarak da gülüşü tabii ki iade etmek. Özellikle dişlerdeki çeşitli bozukluklarda, gülüşle ilgili estetik sıkıntılarda istediğimiz doğal malzemeleri kullanarak doğal bir gülüş yakalayabiliyoruz.
Hocam Hollywood Smile işleminden sonra gülüşümüzün yüz şeklimize ve karakterimize uygun olması için kişileştirilmiş bir planlama yapılır mı?
Tabii ki yapılabilir. Hollywood Smile Design uygulamalarında olsun, estetik gülüş tasarımlarında olsun bizim öncelik amacımız zaten hastaya en uygun olan gülüşü tasarlamaktır. O yüzden burada e, hazır bir diş formundan ziyade hastalara en uygun olanı bulabilmek için hastalarımızdan ağız içi ağız dışı fotoğraflar mutlaka alırız, yüz profil ölçümlerini yaparız ve uygun programlarla bilgisayar üzerinde yazılımlar dahilinde en uygun gülüş tasarımını tasarlayarak öncelikle hastalarımıza bunu gösteririz. Hastalarımızın da istekleri doğrultusunda çeşitli kişiselleştirmeleri de ekledikler, ekledikten sonra final gülüş tasarımına ulaşırız.
Hocam Hollywood Smile sadece estetik bir işlem mi yoksa diş sağlığına da fayda sağlayacak unsurlar içeriyor mu?
Tabii ki içermekte. Öncelikle yapılış amacıyla çok paralellik göstermekte bu durum. Eğer ki dişlerdeki çapraşıklıklar, bozukluklar ağzın doğal yapısına engel oluyorsa, doğru rehberlik ilişkilerinin kurulmasına engel oluyorsa o zaman dişlerin düzenlenmesi aynı zamanda çene eklemine ve çiğneme kaslarına, çiğneme dengesine de birçok sağlık açısından katkıda bulunabilir tabii ki.
Bu işlem sırasında dişlerinizi kaplama yaparken orijinal dişlerimizden çok fazla doku kaybı yaşanır mı?
Bu yapılacak işlemle yine e, paralellik gösteren bir durum. Eğer ki estetik gülüş tasarımlarında laminate veneer dediğimiz yaprak porselenleri tercih ediyorsak dişlerde çok çok minimal bir madde kaybı meydana gelmektedir. E, bu da normal bir e, ağız sağlığının, ağız hijyeninin sağlandığı durumda iyi bir bakımla dişlerimize zarar veren bir uygulama değildir aslında. Eğer ki tamamen kaplanma şeklinde daha diş yüzeyine, bütün yüzeylerini örten bir restorasyon tercih edilecekse burada dişte tabii ki bir miktar daha fazla aşındırma yapılmaktadır ama buna tabii ki hekiminiz en doğru şekilde karar verecektir.
Hollywood Smile sonrası bakım ve alışma süreci ne kadar sürüyor? Bu süreçte Karşılaşabilecek zorluklar neler olabilir?
Eğer doğru, doğru uygulamalar yapılırsa hastalarımızın alışma süreci çok çok kısadır. Özellikle sonrasında aslında kendi dişlerimize nasıl bakıp özen göstermemiz gerekiyorsa yapılacak işlemler doğrultusunda tabii ki sonrasındaki protezlerimize de aynı bakımı ve aynı oral hijyen alışkanlıklarını göstermemiz gerekiyor. Eğer bunlar sağlanırsa kısa bir süre içerisinde adaptasyon sağlanabilir ve tabii ki burada en önemli şey hastaya en uygun protez planının yapılması ve uygulanması olacaktır.
Estetik gülüşte hangi materyalleri kullanıyorsunuz?
Estetik gülüş tasarımında kullandığımız materyaller özellikle tam seramik materyallerdir. Tam seramikler doğal dişi taklit edecek şekilde ışık geçirgenliğine sahip oldukları için birincil önceliğimizdir. Özellikle bu grupta camsı tam seramik dediğimiz güncelde popüler olan materyaller en sık kullandıklarımızdır. Eğer bu materyaller doğru teknikle ve doğru şekilde uygulanırlarsa doğal dişle birebir aynı estetik görüntü, hatta daha güzel görüntüler bile yakalanabilir. Materyaller biyouyumlu materyallerdir. Alerjen potansiyeli neredeyse hiç yok denecek kadar azdır. Eski sistem protez tasarımlarında metal alaşımlar kullanıldığı için bunların tabii ki ağızda alerji riski daha yüksekti. Ama günümüzde estetik gülüş tasarımlarında metal alaşımlardan ziyade tam seramik materyaller kullandığımız için bunların ağız ortamıyla olan uyumlulukları çok çok daha iyidir.
Hollywood Smile yaptırırken dişlerin rengini ve şeklini özellikle nasıl belirliyorsunuz? Kişiye özel renk tonları seçilebiliyor mu?
Kişiye özel renk tonları tabii ki seçilebilir. Burada en önemli şey aslında hastamızın bizden beklentisi. Bu yüzden öncelikle muayene aşamasında mutlaka hastamızla her şeyi detaylıca konuşmamız gerekir. Sonrasında mock-up çalışmaları dediğimiz deneme çalışmalarıyla hem rengi hem şekli hem de formu hastamıza geçici dişlerle uygulayarak bunun üzerinde beraber tekrar kararı netleştiriyoruz tabii ki. Ama istediğimiz renkler kullanılabilirler. Hastalarımızın beyazlık beklentisini karşılayabiliriz.
Bu işlem uzun vadede diş hassasiyetini ya da başka bir yan etkilere neden olabilir mi? Eğer olursa bu yan etkileri nasıl yönetiyorsunuz?
Eğer ki dişlerde doğru uygulamalar yapılırsa, doğru uygulamalardan kasıt gerekli materyaller uygun bir kesim miktarında, yani dişteki aşınma miktarında uygun bir şekilde uygulanırsa dişlerde hassasiyet beklenmemektedir. İşlemler anestezi altında yapıldığı için zaten işlem sırasında da hastalarımızın ağrı hissetmesinin önüne geçiyoruz. Sonrasındaki en önemli şey aslında kişinin oral hijyeni, yani ağız bakımı. Eğer ağız bakımı doğru uygulanırsa çürük ve hassasiyet oluşmasını zaten beklemiyoruz.
Bu tür uygulamalar genelde yurt dışından hastalarla mı daha fazla yoksa Türkiye'deki hastalarınızdan mı daha fazla talep geliyor bu konuda?
Ee, Türkiye'deki sağlık turizmi potansiyeli evet biraz yüksek. Yurt dışından da çok fazla hastamız bizi tercih ediyor. Ama Türk hastalarımız da tabii ki bu uygulamaları istiyorlar. Ee, hemen hemen çoğu milletten hastam oldu diyebilirim bu zamana kadar.
Peki herhangi bir yurt dışından gelmek isteyen bir hastamıza nasıl bir servis hizmet sağlıyorsunuz? Havaalanından alıyor musunuz? Otele yerleştiriyor musunuz?
Kliniğimizin tabii ki bu şekilde hizmetleri bulunmakta. Havalimanından transfer, otel, konaklama hizmetlerinde yardımcı oluyor kliniğimiz.
Hocam bize zaman ayırdığınız için size çok teşekkür ediyorum. Ee, İnşallah sözünüzü bekliyorum. Bir başka yayında tekrar sizinle beraber olmak dileğiyle.
Benim için de çok keyifliydi. İnşallah izleyenlerimiz de beğenirler yayınımızı. Herkese kocaman sevgiler. <laughs>